Hoş geldin Arzu kızım.
Sağ olun Hatice abla, nasılsınız?
Sizden sonra biz taşındık buraya. Rahmetli anneciğine de çok üzüldük kızım.
İyi günler hanımefendi.
Saygılar hanımefendi.
Hemen toplantı isteyin. Fabrikalara alın önce. Kamyon ve kamyonetleri, fırını, çarşıdaki mağazaları. Önce Fuat ve Necip'in mağazalarını.
Konuştuk, anlaştık. Onlar söyledi burada olduğunuzu.
Fabrika işçilerinin tazminatlarını hemen ödeyin.
Baş üstüne.
Buyurun efendim. Evet, bu işte bitti. Artık bir acı kahvemizi içelim.
Buyurun.
<laughs>
Anahtarları buyurun. Hayrını görün.
Siz de.
Sağ olun.
Seninle bu çarşıda yürümek en büyük hayalimdi.
Daha nice hayallerimiz gerçekleşecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir kahvemizi içmez miydiniz?
İçerim.
<laughs> Buyurun, buyurun.
Sağ ol.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol Fuat amca.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Avukat beyler dediler ki bizim mülklere de talipmişsiniz.
Evet. Konuşup anlaşın. Şimdi hemen.
Baş üstüne.
Ne istiyorsanız pazarlık edilmeyecek. Yalnız yarısını peşin alacaksınız. Yarısını da yeni çarşı inşaatı başladığı gün.
Bizce münasiptir.
Nakliyeci Necdet Bey.
Bu vasıtaların hepsini mi istiyorsunuz?
Hepsini.
Peşin parayla mı?
Üçe böleceğiz. Şimdi, inşaatların başladığı gün ve 3 ay sonra.
Tamamdır.
Buyurun benim mağazaya gidelim, anlaşmayı bitirelim.
Kahvelerini içmediler ki.
Olmazsa bizim dükkanda içeriz avukat beylerle.
Peki. Dursun, bizim kahveleri yolla. Yani size karşı da çok mahcubuz. Anneniz için de çok üzüldük sonradan.
Olan olmuş. En iyisi kadere razı olmak, unutmak. Biz de kalkalım. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle reis bey.
Seni delice sevmişim meğer. Yıllardır kendimi suçladım. O ümitsizliğim içinde bile yapayalnız yaşadım. Evlenmedim.
Alkış mı bekliyorsun benden?
Duygularımı öğrenmeni istiyorum.
Beni karşında bulunca konuşmak ne kolay değil. Neredeydin şimdiye kadar?
Peşinden gelemeyecek kadar perişandım. Seni nerede bulacağımı da bilmiyordum.
İstersen konuşmayalım. Konuştukça daha suçlu hissedeceksin kendini.
Hayır, benim gibi pek çok erkek var baba parasıyla büyümüş, baba sözünden çıkamamış. Düşün, bana hak vereceksin.
Düşünüyorum. Gene buradaydık. Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey. Bizi ölüm ayırır demiştim.
Hiçbir güç ayıramadı işte.
Benim aşkım, benim yangınım, benim yüreğim kavuşturdu bizi.
Yeter. Suçlama artık.
Öyleyse konuşma. Bana sarıl. Beni öp.